Ortalama değişim hızı soru 3. Durgun halde ve yerden 1 metre yüksekliğinde verilen bu top ilk anı ile yani 0. Saniye ile 5. saniye arasındaki ortalama değişim hızını bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi şu grafiği şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar, şöyle devam ettirdiğimiz zaman şöyle yapalım. Bir dik üçgeni tamamlayalım. Şu açıyı soruyor bana, değişim hızını. Yani şöyle aslında şöyle düşünelim. Alfayı soruyor bana. Bunu nasıl bulacağım arkadaşlar? Karşının 11 eksi 1'den 10. Değil mi? Burada da 0 ile 5 aralığında ve ne burası? 5. Yani 5 eksi 0, 11 eksi 1. 10 bölü 5'ten 2 bulabilirsin. Peki hocam biz bunu hani biraz önceki mantıkla yaparsak nasıl yaparız? 0, 5 kapalı aralığı. Bu aralık arasında diyor. İlk an ile 5'in saniye arasındaki ortalama değişim hızı yani 0,5'i. Burada nasıl bulacağız? F5 eksi F0 bölü 5 eksi 0. Payda da 5'im var. F5'im x yerine gördüğüm 5 yazdığım zaman 11'miş. F0'ım da 1'miş. Bakın x'e 0 yazdığım zaman y'si 1. 11 eksi 1'den 10, 11'e 5'ten yine cevabım 2 geldi arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Gayet mantıklı. Dediğim gibi tanjanttan da çözebilirdiniz. Sıkıntı yok.